Benim sevgili hemşerilerim.
Sizleri Silivri'deki hücremden sevgiyle, saygıyla, hasretle selamlıyorum.
Artık geri dönülmez bir noktadayız. Ya bu ülkede kayıtsız şartsız adalet hakim olacak
ya da hepimiz esaretin ve sefaletin kurbanları olacağız.
Onun için bizim mücadelemiz her şeyden önce bir adalet ve hürriyet mücadelesidir.
Yalnız kendimiz için değil, herkes için, her yerde adaleti ve hürriyeti sağlamak için yola koyulduk.
Yalnızca mahkemelerde değil, elde edilen gelirde, ödenen vergide adaleti sağlayacağız.
Okul sıralarında,
hastane koridorlarında, devlet dairelerinde
adaleti sağlayacağız.
Her zaman bu anlayışla hareket edeceğiz.
Herkes için her yerde önce adalet, önce hürriyet.
Az kaldı, bir avuç insan kaybedecek.
Millet kazanacak.
Her şey çok güzel olacak. Ekrem İmamoğlu. Biz çok özledik onu.